Hepinize selam, videoma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Angel. Bugün çok sevgili set arkadaşlarımla beraber buraya geldik. Hepsi gelemedi ama gelebildiği kadar. <laughs> Ve Işıl da gelecek Allah izin verirse. Ay geldim geldim. Ay. Allah'ım. Normalde kedi köpekten korkar. Sen kediden korkuyorsun. Hadi sen de geç. Ve yanında tabii ki de burada minnak var. Buraya böyle güzel bir kafe açılmış. O yüzden buraya geldik. Ay beni böyle konuları niye icat ediyorsunuz anlamıyorum. Ben burayı bugün soyacağım. Çok güzel yiyecekler var. Hadi o zaman bir şeyler <laughs> alalım. Buyurun. Teşekkürler. Evet, bu menüden bir şeyler seçeceğiz. Ben köpüklü kahve alayım bari. Ben bir çay alayım. Anne babaanne gibi çay ya. Ben bir tane pasta, bir tane de kahve alacağım. Ben de bir kahve alayım bari. Benimki de desenli olsun. Peki o zaman siparişimizi veriyorum. Tabii ki. Buyurun. Ay, sağ olun. Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Ay, benimki nerede? Buyurun sizinki bu şekilde. Ay, ısırdın mı bundan? Çabuk söyle. Anlamadım ki. Ay, git git. Maske takmamıza da gerek yokmuş yani. Boşuna takmışız. Ben sana demiştim. Hayır, sen özellikle dedin ki maske takıp gel dedin. Aslında belki de öyle olabilir ama bu maskesiz gelmemiz şartını değiştirmez. Ay sen de mi bir şeyler istiyorsun? Dur sana da kedi maması getirtelim. Biz bir porsiyon kedi maması alabilir miyiz? Bir porsiyon da köpek maması. Buyurun. Ay korkmayın korkmayın, bir şey yapmaz.
Ay bu daha tatlı. Ay sizi tatlı gözükmeye çalışıyorum. Neyse gel buraya. Pırıl dur. Hesabı kim ödeyecek? Allah ben ödemem. Cüzdanımı evde unutmuşum. İnandık mı? Hayır. Vallahi unutmuşum evde. Ay ben de yani ödeyemem. Daha maaşım yatmadı. Ben öderim de ben sadece kendimkini edecek kadar aldım. Kredi kartı getirmedin mi sen? Aslında öyle. Öderim seninkini. Olur mu ya öyle şey? Olur olur. Ah kurtuldum. Ay şimdi 2 saat çıkaracağım. Çantamdaki bozukluklar ne işe yarıyor ki? Yemeğiniz bittiyse kaldırabilirim. Bence de kaldırın. Yoksa tabağı da yiyecek Isabel. Efendim? Bir şey yok, bir şey yok. Kafenizin sahibi nerede acaba? O mu? İçeride teftişe gitti işçileri. Şimdi gelir. Peki. Öf ya işçilerin hepsi çöp. Çöp işte hepsi. Aa, affedersiniz buyurun. Tabii hemen ödeyebilirsiniz. Kart geçiyor değil mi? Evet. Hadi ödedim hepinizinkini. Biraz daha havuza mı yüzsek? Aynen ya. Ben maya getirmiştim. Ben de. Ben 2-3 tane getirdim, size de veririm. Sıkıntı değil. Bana da mı getirdiniz? Tabii ki yani her zamana hazırlıklı olmamız lazım. Angel sana cidden inanamıyorum. Hangi konuda? Yani bize neden mayo getirdin ki? Dedim ya her duruma hazırlıklı olmak lazım. O zaman bombalama. Ay çok iyi geldi havuza. Benim evde de vardı, ben pek girmiyorum. Oo. Havuz da parıldamış ha. Biliyorum, <laughs> o yüzden geldik zaten. Buyurun. Teşekkür ederim. Ay çok güzelmiş. Ay ben alacaktım. Yok ya senin canın çekmemiştir.
Ay ne kadar da güzel. Emin misiniz? Ne demek istiyorsun? Emin misiniz Yağız Bey? Hadi hadi. <gasps> Anladım. Siz ne konuşuyorsunuz ya? Bilmem ne konuşuyoruz ki. Aa, ne oluyor? Al bakalım. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Alın. Aa! Aa! <laughs> Al bakalım. Ya ben sana ateş etmiyordum ki. Ama artık gideceğim. Aa. Islatma diyorum sana. Aa, al bakalım. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya? Gel bakalım. Aa, miau. Ya bir şey olmaz. <gasps> Süt boğulacak. <gasps> Buraya gel. Aa, boğuluyor. <gasps> Ay, çok korktum ya. Kim yaptı bunu? Kendi atladı. Yalan söyleme. Kendi atladı diyorum. Ne yapıyorsun Yağız? İyi. Oh. <gasps> Ne yapıyorsun? İttirdim. <laughs> Şimdi sen görürsün. Aa. Şimdi görürsün sen. Aa, yapma. Şimdi görürsün sen. <laughs> Al. Işıl, bence bunlara birazcık şey öğretelim. Aynen. Ne oluyor? Şimdi sen görürsün. Ya benim ne suçum var burada ya?
Çok eğlendik ama değil mi? Aynen, bugün çok güzeldi. Hep tekrarlayalım ya. Aynen, bu kafe çok güzel. Ama çok da pahalı. Neyse. Bu kafeyi cidden beğendim. Bir dahakine tekrar gelelim. Bu sefer hesaplar Yağız'dan değil mi? Anlamadım ki. Aynen. Bence de ya. Allah. İyi o zaman öderiz herhalde. Hem buraya diğer hafta daha pahalı pastalar gelecekmiş. Onların hepsini deneyeceğim. <laughs> Ya canım arkadaşım, boş ver pahalı pastaları sen. İçeride güzel güzel ucuz ucuz pastalar var, onlardan ye. Yok canım bir de yani. Ay çok tatlı olacak. Garson. Buyurun. Ben bir kokonat alabilir miyim acaba? Kokonat ananaslı. Peki. Buyurun. Ay bugün çok güzel ya. Bayılıyorum. Ay yarın yine set var. Aynen. Setten sonra yine buraya geliriz. Yorulunca burası çok iyi geliyor. Aynen, havuz da çok güzel. Tertemiz. Her gün temizliyorlar herhalde. Hayır, geleceksin. Ya tamam, hayırlama. Gel canım. Bak sütü korkuttun. Bir dahakine ben de buraya pufuru falan getiririm ya da karamı falan. Ya ben de Edi getireyim o zaman. Getireceksen getir. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Bay bay. Yine senin videona geldim de inşallah bir daha gelmem.